Nakşibendi yolunun esaslarından bahsedeceğiz. Nakşibendi yolu dört ana unsur üzerine bina edilmiştir. Birincisi dinin hükümleri yani şeriat, ikincisi ihlas, üçüncüsü muhabbet, dördüncüsü teslimiyet. Yani bizim tarikatımız inşallah bu dört tane ana unsurun üzerine bina edilmiştir. Birincisi şeriat kardeşlerim, yani olmazsa olmaz şeriat. Şeriat neydi? Allah Azze ve Celle'nin emir ve nehirleriydi, hükümleriydi, yaşanmasıydı. Yani şeriat olmadan tarikat olur mu? Olmaz. Haşa. Hani şu an bu devirde özellikle tarikat-ı aliyeyi bilmeyen kardeşlerimiz hep eleştiriyor tarikat nedir, tarikat nedir diye. Aslında tarikatın aslı şudur, şeriatın yaşanmasıdır kardeşler. Tarikat ehlinin bütün gayesi, gayreti Allah'ın ahkamını yaşamaktır. Yani emir ve nehirlerine gücü yettiği ölçüde uymaktır. Yani bir mümin gibi yaşamaktır. Ahlakını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakına benzetmektir. Yani denizde damla da olsa, okyanusta zerre de olsa bütün gaye o ahlaka ulaşabilmektir kardeşler. Örnek Peygamber aleyhisselatü vesselam'dır. Bunun için de sofinin veya müminin veya Müslümanın kişinin ne yapması lazım? Önce şeriatı yaşaması lazım kardeşler. Şeriatta eksik varsa tarikat olmaz. Mutlaka şeriatı yüzde yüz yaşayacak, gayret edecek. Tabii ki hatalar, eksikleri olabilir. Bunlara da ne yapmamız lazım? Tevbe etmemiz lazım Allah için.